Fırtınaların yıkamadığı, ateşin yakamadığı, suyun boğamadığı bir güçlü aşk. Zamana meydan okuyordu. Adem ile Havva ile başladı aşk. Her şey değişti. Moda değişti. Hayat değişti. Dünya değişti. Ama aşk değişmedi, değiştirilemedi. O bir uhde idi sinelerde. Yürekleri yakan, kavuran bir kor olarak kaldı. Kimi huzur buldu aşktan, kimisi aşk acısına müptela oldu. Kimisi mesut oldu aşk tılsımından, kimisi klişelere sığmayan kitaplar yazdı. Kimileri uzun hitaplar irat etti aşk üzerine, zamana meydan okuyan aşk her neyse Kur'an'da Resulullah'a hitap olundu, Habibim diye. Yaratılmamızın gayesiydi aşk. Şems'te Mevlana'da mana buldu, Leyla ile Mecnun'da destan oldu. Aşk her neyse sevmek de güzel, sevilmek de güzel.